The Simpsons çizgi dizisi ve gerçekleşen gelecek tahminleri her zaman insanları şaşırtmayı başarıyor. Koronavirüsü, Donald Trump'ın gelecekte başkan olacağını, Kobe Bryant'ın uçak kazasında hayatını kaybedeceğini, on bir Eylül saldırılarını ve daha birçok şeyi doğru tahmin eden The Simpsons'lar gelecek tahminlerine son hız devam ediyor. Bugünkü videomuzda ise Simpsonlar çizgi dizisinin iki bin yirmi bir tahminlerinden bahsedeceğiz. Gelecekte biz insanları bekleyen Simpsons tahminlerine geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, Simpsonların iki bin yirmi bir yılı için öngörüde bulunduğu yeni kehanetleri bir araya getirdik. İlk sırada Amerika'ya dair yapılan tahmin var. Tahmine göre iki bin yirmi bir yılında Amerika'da çok sayıda bulunan düzensiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi için referandum düzenlenecek. Tüm dünyada olmasa da çok sayıda ülkede evrim konusu beş sene içerisinde okullarda ders olarak öğrencilere öğretilecek. Bir başka Simpsons bölümünde ise iki bin yirmi bir yılında İngiltere'nin Brexit sürecini anlatan bir televizyon filmi çekilecek. Bu uyarlama ise dizide Brexit'te David Cameron'ın rolü Benedict Cumberbatch'te verilecek. Sıradaki iki bin yirmi bir tahmini özellikle kadınları çok mutlu edecek. Simpsonların bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan The Wizard of Evergreen Trees bölümünde Homer Simpson eşi Marge'a özel makyaj tabancası ile makyaj yapıyor. Günümüzde bu alanda yapılan çalışmalardan yola çıkarak çok sayıda kişi beş sene içerisinde makyaj tabancasının icat edileceğini. Sıradaki tahmin endüstri sektörünü etkiliyor. Yine bir bölümde maliyeti azaltmak için sanayi işçilerinin robotlarla değiştirileceğinden bahsedilmiştir. Aslında halihazırda dünyanın birçok yerinde fabrikalarda insan işçilerin yerine robot işçiler kullanılmakta. Bu da Simpsonların bir bölümünde yer verdiği bu ayrıntının yakın bir gelecekte gerçekleşebileceğini mümkün kılıyor. iki bin yirmi bir yılı ile ilgili son tahmini yine dünyanın büyük bir kısmını etkiliyor. Simpsonların yine geçmişte yayınlanan bir bölümünde seçimlere dair tahminlere yer verilmiş. Bu tahminlere göre iki bin yirmi bir yılında seçimin kazanılmasının sebebinin ölü insanların ve hayvanların oy kullanması olduğu ortaya çıkacak. Simpsonların iki bin yirmi bir yılı ile ilgili tahminleri bunlar. Bakalım hangileri doğru çıkacak? Peki siz Simpsonların iki bin yirmi bir tahminlerinden hangisi ya da hangilerinin gerçekleşmesini isterdiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Bakalım bu öngörülerden yola çıkarak iki bin yirmi yılı tahminleriyle ilgili sorduğumuz sorulara daha net cevap verebilir misiniz? Öncelikle The Simpsons'ın iki bin yirmi yılında doğru çıkan tahminleri deyince birçok kişinin aklına salgın gelir. Bilindiği gibi iki bin yirmi yılı itibariyle dünyada sular bir türlü durulmuyor. Bunun en büyük sebebi ise Çin'de ortaya çıkan tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını.
Peki bu salgını da Simpsons dizisinin tahmin ettiğini biliyor muydunuz? Dizinin bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan bir bölümünde Japonya'dan yayılan Osaka Flu adlı virüsten söz edilmekte. Japonya'da bir fabrikanın paketleme bölümünde çalışan işçilerden biri diğerine müdüre grip olduğumu söyleme lütfen diyor ve sonra da kutunun içine öksürüyor. Kutunun üzerinde ise gideceği adres olarak Homer Simpson'ın evi yazıyor. Homer ise evinde Japonya'dan aldığı ürünün gelmesini bekliyor. Bu esnada Japonya'dan kargo geliyor ve kutunun açılması ile virüs Homer'a geçiyor.